Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dubai çikolatası yapıyoruz.
Dubai çikolatası yapıyoruz.
Azra, Dubai çikolatası yapacağın için mutlu musun?
Dubai çikolatası, Dubai çikolatası. Arkadaşlar videolarda çok popüler olan Dubai çikolatası yapacağım.
Keşfetime full Dubai çikolatası sarmış durumda şu an.
Evet.
Çok canım çekiyordu. Şimdi biz de yapacağız.
Evet. Yapalım.
Hadi hemen geçelim.
Başlayalım ben.
Yağımızı koyduk, eritiyoruz arkadaşlar.
Ben de.
Evet, şimdi arkaya aldık arkadaşlar tavamızı.
Şu an bu eri... Bu...
Evet.
Tamam, şimdi kadayıflarımızı koyabiliriz bence.
Evet. Evet arkadaşlar, kadayıfları kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kıvamını aldı. Sesi duyuyorsunuz. Kıtır kıtır oldu.
Evet, bakın.
Bu kadar yeter bence kavurma. Şimdi çikolatayı eritme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı buraya boşaltıp kettle'ımızın üstüne koyup böyle eritmeye çalışacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an Dubai çikolatası için çabalarımız devam ediyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Merak ediyoruz biz de.
Aa eriyor. Eriyor anne, şunlara bak.
Evet, eriyor eriyor. Evet arkadaşlar, bu çikolatanın erimesi biraz daha sürecek. Bu eriyene kadar biz şimdi kadayıf ve fıstık ezmesini karıştıralım.
Arkadaşlar
Yapacağız.
Fıstık ezmesini kadayıfımızın üzerine boşaltın. Evet, hepsini boşaltmamız gerekecek galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biraz da akışkan olması için tahin de ekleyeceğiz.
evet, tahinimi verin anneciğim.
Tamam, tahin
Tahinimiz çok az ekleyeceğiz.
çok az ekle Zümra.
Evet tamam. Evet.
Tamam, yeter. Böyle ekliyorlardı.
Bunu güzelce bir karıştıralım.
Şu an güzel görüntü yaradı bence. Ben şu an güzel görüyorum.
Bence de.
Aynı videolardaki gibi bir görüntü var şu an.
Ben şu an iyi diyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda kıvamı çok güzel.
Bayağı iyi oldu.
Şu an yerine şu an
İç harcımız hazır artık. Çikolatamız da erimiş. Çok güzel. Tamamen erimiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine yerleştiriyorum.
bence o kabın içine yerleştiği için daha iyi oldu.
Böyle çikolatamız.
Bence fazla biraz anne, fazla oldu. Sence?
Vallahi bilmiyorum. İlk defa yapıyoruz. Biz de.
Hep yedik ama bir kutu bile aldık. Ama yani evet.
Hazırını yedik arkadaşlar. Kendimiz yapmayı
Hiç.
ilk defa deniyorum. Buzluğa atalım. Biraz donsun. Sonra üzerine ekleyip devam ederiz. Bunu da buzluğa yolluyorum. Geliyoruz. Donsun, geliyoruz. Çikolatalarımız donmuş.
Şöyle bakın. İkisi de donmuş.
Üzerine şimdi bu karışımdan koyacağız arkadaşlar. İç harcını koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda kadayıflı ezmemizi, fıstık ezmemizi, Dubai çikolatasını Dubai çikolatası yapan iç harcı dolduruyorum. Arkadaşlar kap bulamadım ya. Çok aradım ama
Evet ya, kap bulamadık.
Dubai çikolatasının silikon kabını bulamadım. Şimdi böyle buna da yayıyorum. İnşallah tadı güzel olur. Gelelim çikolatamızı tekrar dökmeye.
Tekrar.
Döküp tekrar donduracağız arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz.
Ama merak ediyorum neler oluyor.
Diğer kabımızı doldurmaya geçtik arkadaşlar.
Gösteriyorum. Dubai çikolatasını yaptık. Şimdi bunu buzluğa atacağım ve donduracağım. Evet arkadaşlar, çikolatamızı şöyle kabından zor çıktı. Böyle çıkardık. Zümra kır.
Kırıyorum.
Oo, içi de güzel oldu sizce?
Çok merak ediyorum arkadaşlar şu an.
Tadına bakın.
Ben.
Küçük bir parça.
Nereden bana?
<laughs> Güzel mi?
Çok güzel bu.
Güzel olmuş. Şunu da çıkaralım. Evet, bu çıkacak mı? Çıkar bakayım. Aa, çıktı.
Çıktı.
Arkadaşlar bakın, bu kırılmadan çıktı. Şimdi kıralım. Azra kır.
Arkadaşlar bakın şuradaki noktası gözüküyor.
Evet <laughs> Azra kır hadi.
Ay, şunu sen kır, ben kıramam.
Oo. Evet arkadaşlar, yaptığımız Dubai çikolatası. Tadı nasıl Zümra? Zümra yiyor öyle. Ama tam dolmasını beklemedik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
O yüzden biraz eriyor çikolata. Olmuş mu Zümra? Azra güzel mi?
Bunu da bakayım.
Güzel mi Azra?
Buna bakayım, durun.
Arkadaşlar çok güzel olmuş bu.
Evet arkadaşlar, Dubai çikolatamız maceramız burada son buluyor. Ben de şöyle bir tadına bakacağım. Şöyle arkadaşlar, içi böyle.
Bir dakika. Ben de hemen göreyim.
Bayağı güzel oldu.
Baba.
Ama bizimki bitter çikolataydı. Bence sütlü çikolata olsaydı daha güzel olabilirdi.
Bence de.
Biraz erimiş ama.
Tadı çok güzel olmuş. Like atmayı unutmayın.
Ben sakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın, mutlu kalın.
Bye bye.
Bay bay.